Sistemde çalışan bütün prosesleri prosesleri görüntülersin, tamam mı?
Az kağıdı ortaya çeksene, oradan daha rahat alırım. Şunları atayım kenara. Bunlar lazım değil herhalde.
Lazım lazım.
Lazım mı?
Hı hı, böyle dursun.
Tamam. Ben de...
P S A U X'la, tamam mı?
Hı hı.
P S A U X'la sen şu an sistemde e, çalışan programları görürsün. Anlık olarak görmek için top komutunu kullanırsın. Top, hı hı, top komutuysa anlık olarak şey yapar.
Top.
Bu sana bir çıktı verir. Yani P S A U X'u çalıştırdın. Hemen o an, o an ve o andan öncesini çalıştırır. Ama topu çalıştırırsan mesela sen mesela bilgisayarı çalıştırırken de başka programlarda çalıştırabilirsin, değil mi? Onları çalıştırdığın zaman bu güncellenir top, topta. Top komutunu çalıştırdığın zaman. Ama P S A U X sana şu an ve geçmiştekileri çalıştırır. Yani tekrardan şu an hemen anında bir şey yaptığında o değişiklikleri göstermez sana P S A U X. Neyse. Sen bu P S A U X'tan bir prosesin I D'sini öğrenirsin. Proses I D'sini. Ona P I D diyoruz. Proses I D'si. Şimdi sen o proses I D'si ile e, bir sürü işlem yapabilirsin ama biz burada kill komutunu anlatacağız. O yüzden kill deyip proses I D'sini yazdığın zaman mesela diyelim ki bir proses var. P bir prosesi var ve bunun I D'si dört yüz doksan bir olsun. dört yüz doksan bir yazdığın zaman bunu kapatır. Yanlış hatırlamıyorsam bunun varsayılan parametresi tire dokuz olarak geliyor. Tire dokuz dediğim şu. Yani kill tire dokuz dediğin zaman bunu kesin öldürür, kapatır bu.
dokuz ne işe yarıyor oradaki?
İşte bu dokuzun özel bir anlamı var. Sistem komutu bunlar, sistem çağrısı bunlar. Ee, kill sistem çağrısı bu arada. Neyse, sen bu dokuz parametresini verdiğin zaman bunu kapat diyorsun. Ne yaparsan yap bunu kapat yani. Hemen kapat. Derhal kapat. dokuz o işe yarıyor. Mesela kill tire on beş dersen, tire on beş dersen, dört yüz doksan bir dersen bunu adam akıllı kapat demek. Yani zorlamadan.
Hmm.
Önce ha, aynen.
İnsanca. Öbüründe hayvan gibi kapatıyor direkt.
Aynen. Önce mesela bunda der ki kayıt yapıyorsa, şu an sistemde çalışıyorsa önce ona der ki işte kapatma sinyali gönderir.
Aynen.
Hele bir bak seni kapatacağım, hazırlan hadi kapat falan gibisinden.
Hı hı.
Ama dokuzda öyle bir şey yok, hayvan gibi ne varsa kapatıyor yani. O yüzden e, tabii bunlara bir detaylı bakmak lazım. Ama kill, kill'in asıl önemi şurada sinyal.
Benim aklıma direkt İngilizceden öldürmek geldi.
Aynen. Benim de aklıma öldürmek geliyor. Zaten genelde öldürmek için kullanılıyor herhalde.
Tabii canım, öldürmek yani kill. Oradan kullanmış adamlar. Öldür demiş.
Ama sinyal vermeye yanıyor.
Program kapat.
Mesela başka ne sinyali verebilirsin? Bir prosesi durdurabilirsin, değil mi?
Tabii.
Başka şeyler de yapabilirsin. Durdurma sinyali, e, durdurma şeyi aklıma gelmiyor. Numarası aklıma gelmiyor. Bakarız ona. Şuradan hocanın da bize verdiği örnekten.
Dayanarak.
Nasıl durdu peki?
Bak mesela tire nine işte bunu öldürüyor. Tire iki verdiğinde ne oluyor? Elimizde Ubuntu olsaydı hemen bir tane uygulama yapardık. Anlardık ne olduğunu.
Ben halledeceğim onu. Bunu inşallah ayarlayacağım.
Gidecek birazdan.
Peki. Vallahi gitmesem iyi olur da gideceğim ama mecbur gideceğim.
Bugün kandil diyorsun, eve gitmem lazım.
Yorgunum da. Kandil de var. Evet.
Evet.
Kendine.
Sağ olasın sen de. Şimdi bu kill'i anlattık değil mi? Şimdi bir de bu çok önemli bir şey aslında. Sen şimdi bu kill'i çalıştırıyorsun da arkadaş kill ne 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 ya Allah aşkına, değil mi? Ya bir komut da yani.
Aynen. Hı hı.
Mesela Windows'ta sen mesela bir tane program çalıştırıyorsun ama ne, ne olduğunu bilemezsin. Ama Linux'ta böyle değil. Sen man kill yazarsın. Adam sana zaten burada bütün kullandığın komutların hepsinin manual yani kullanımını hazırlıyor.
Evet.
Sen mesela man
Man kill dersen bütün man'le ilgili, bütün kill'le ilgili bütün, bütün konuları gösterir.
şey kill ile ilgili bütün şeyleri yazarsın ve orada en başta şu yazar. Kill işte sinyal nokta header'ı kullanır der. Bu komut işte sinyal nokta header e, kütüphane dosyasını kullanır der. Sen şimdi e, man kill dedikten sonra sinyal nokta işte header'ında ne var diye bir bakmak istersen bakarsın. Ama şuraya baktığımızda bak kill bize sinyal vermeyi sağlıyor ya.
Hı hı.
Burada da sinyal integer mı artık ne e, tam emin değilim ama burada mesela hani biz hani sen dedin ya tire dokuz nedir?
Evet.
İşte bu sigint e, sigint'te muhtemelen bir liste var. Bu listenin içinde böyle rakamlar var. Hepsinin bir anlamı var. Bu rakamlar da detaylı bir şekilde açıklıyor. Yani yazıyor yani. Hepsi fonksiyonların, kütüphanelerin içinde bu rakamların ne olduğu yazıyor. Kullanımı da yazıyor. Mesela sistem çağrıları var. Bu sistem çağrıları aslında çok önemli. Bizim burada read çağrısı var mesela. Ve bu kadar.
Bu kadar mı bu kill?
Emre ne haber ya? Kusura bakma ya, gürültü yapıyoruz da.
Bunu kapatıyorum.